Arkadaşlar merhabalar. Eski medeniyetlerde ve dinlerde kalp için ne söylenmiştir? Kalbin sembolü tüm kültürlerde hemen hemen aynıydı. Tüm insanlık tarihi boyunca kalp mucizevi bir organ olarak algılanmıştır. Kalp yeryüzündeki tüm kültür ve medeniyetlerde hayatın ve canlılığın kaynağı olduğu kadar sevgi, dostluk, merhamet, vicdan, yardımseverlik, fedakarlık, vefa, birlik beraberlik, güven ve cesaretin simgesi olarak kabul edilmiştir. Bu duygu ve düşüncelerin kalp figürü ile ifade edildiğini ve bu şekilde sembolleştiğini görüyoruz. İnsan vücudunda başka hiçbir organa yüklenmeyen bu yüce anlamlar ile kalp arasındaki ilişki nereden kaynaklanmaktadır? Kalbin şeklini mağara duvarlarına çizdiler. İnsanlığın ilk ataları olarak kabul edilen ve son buzul çağından önce, milattan önce on bin ile sekiz bin arası yaşamış olan Cro-Magnonlar için kalp, yaşamın ve canlılığın devamını sağlayan en önemli organdı. Eski Çin ve Uzak Doğu medeniyetlerinde de kalbin ruhsal gücün ve aklın merkezi olduğu inanışı yaygındı. Bu milattan önce üç bin ile iki binler arasında. Mısır'da ölülerin sadece kalbi vücutta bırakılıyordu. Tarihin daha sonraki dönemlerinde milattan önce iki bin beş yüz ile bin arasında eski Mısır'da kalp ruhun ve vicdanın merkezi olarak kabul ediliyordu. Ölümden sonra kalp dışındaki tüm organlar çıkarılıp bir seramik kase içinde ölüyle birlikte gömülüyor, sadece kalp yerinde bırakılıyordu. Sümerliler papirüse kalbin kan pompaladığını çizdi. Kalbin sevgi, merhamet, cesaret, gurur, ızdırap, hayal kırıklığı, hayat, ölüm gibi duygularla ilişkilendirilmiş olduğu ilk yazılı belgelere Sümer-Babil kültüründe rastlanıyor. Yarı tanrı Gılgamış destanında kalbin bu duygu ve düşüncelerle açıkça ilişkilendirildiği görülmektedir. Milattan önce iki bin yüz iki bin bir arasında. Tarihte ilk yazılı tıp belgesi olarak kabul edilen Ebers Papirüsü'nde kalp ve nabız atışlarından, kalbin kan pompalama fonksiyonundan, vücudun her tarafına yayılmış bir damar ve dolaşım sisteminden bahsedilmiş olması elbette şaşırtıcıdır. Bu milattan önce bin beş yüz elli yıllarında. Mısırlar beyinden ziyade kalbin insan bilgeliğinin ve duyguların, hafızanın, ruhun ve kişiliğin kaynağı olduğuna inanıyorlardı. Fizyoloji ve hastalık kavramlarının tümü kavram olarak kalbe bağlıydı ve Tanrı eski Mısırlılara Tanrı ve Tanrı'nın iradesi hakkında bilgi vererek kalp aracılığıyla konuştu. Bu nedenle vücudun organlarının en önemlisi olarak kabul edildi.
Bununla birlikte eski Mısırlıların görünüşte gelişmiş tıbbi ve cerrahi bilgilerine rağmen kalbin kan dolaşımındaki rolü tam olarak anlaşılamamıştı. Kalp antik çağlardan beri bedeni anlamada önemli bir rol oynamıştır. dördüncü yüzyılda Yunan filozofu Aristoteles kalbi vücudun en önemli organ olarak tanımladı. Aristoteles onu vücuttaki canlılığın merkezi ve ruhun yuvası olan üç odacıklı bir organ olarak tanımladı. Onu çevreleyen diğer organlar, örneğin beyin ve akciğerler kalbi soğutmak için vardı. Hipokrat da Aristoteles gibi kalbin tüm düşünce ve hislerin kaynağı olduğunu düşünerek duyguların tamamen kalpte olduğuna inananlardan biriydi. Aristoteles'in bu değerlendirmeleri Roma İmparatoru Marcus Aurelius'un doktorluğunu yapan ve bir Hipokrat hayranı olan Galen tarafından saçma olarak nitelendirilmiştir. Galen'e göre ruhun üç şekli vardı. Yaşam ruhu kalpte, hayvan ruhu beyinde ve doğal ruh karaciğerde bulunuyordu. Plato ruha dair üç parçalı ayırmasında meseleyi birbirine karıştırdı ve kalbe duygusal bir ruh atfetti. Eski Yunan'da milattan önce yedi yüz ile iki yüz arasında ruhun kalbin içinde yerleştiğine inanılıyordu. Yunan amforalarında kalp ile zevk ilişkisi resmedilmiştir. Eski bir Yunan amforası üzerinde milattan önce beş yüzlerde şarap ve zevk tanrısı Dionysos'un başındaki çelengin kalp şeklindeki yapraklarla oluşturulduğu görülür. Bu bulguda kalp ile zevk ve mutluluk arasında ilk çağlardan beri bir ilişki kurulduğunu göstermektedir. Antik Yunan düşüncesi Roma İmparatorluğu döneminde de etkisini sürdürmüştür. Büyük Romalı otorite Ovid, milattan önce kırk üç ile milattan sonra on yedi, yaşamın devamı için en önemli organ olan kalbin yaralanmalarında ilaçların bir işe yaramayacağını söylemiştir. Tarihte ilk kez duygu ve düşünce organının kalp değil beyin olduğunu ileri süren antik çağda Pisagor'un öğrencisi Alkmeon'dur. Alkmeon milattan önce beş yüzlerde eski Mısırlı bilimcilerden ve Yunanlardan farklı olarak akılsal yeteneklerin merkezinin kalp değil beyin olduğunu anlamış ve ileri sürmüş, duyu organlarını keşfederek beynin duyu merkezi olduğunu söylemiştir. İbn Sina milattan sonra dördüncü yüzyılda ortaya atılan hücre doktrinini önemli ölçüde destekleyici fikirler ileri sürmüş, beyindeki karıncık sayısını beşe çıkarmıştır.
Yüzyıl Arap filozofu olan Ebu Nasır el-Farabi, insan vücudundaki yönetici organ kalptir. Beyin kalbe bağlı ikincil bir yönetici organdır demiştir. on dokuzuncu yüzyılda Fransız filozofu Auguste Comte, beynin kalbe hizmet etmesi gerektiğini öne sürmüştür. Şimdi arkadaşlar, Kur'an ve kutsal kitaplarda kalp hakkında neler söylenmiş onu belirtelim. Öncelikle ateistler Kur'an'da beyin ile ilgili hiçbir sözün geçmediğini ve böylece İslamiyet'in bilimden uzak olduğunu iddia ederler ve Kur'an'ın düştüğü bu büyük hataya bilimin düşmediğini söylerler. Oysa Kur'an'da Enbiya suresi on sekizinci ayette biz hakkı batılın üstüne fırlatırız, o da onun beynini darmadağın eder diye beyinden bahseder. Dima kelimesi hem Arapçada hem de Türkçe'de beyin, kafa anlamına gelir. Bir bebeğin şekillenmesinde ilk oluşan organ kalp ve kulaktır. Kalp, düşünce ve duyguların deposu, kulak da kalbe giden yoldur. Bu gerçekle ilgili olarak Kur'an'da Bakara suresi yedinci ayette Allah onların kalpleri ve kulakları üzerine mühür vurmuştur. Gözlerinde de perde vardır. Onlara büyük bir azap vardır buyurulmuştur. Kalbin hafızası ile ilgili tespiti Kur'an'da Bakara suresi doksan yedinci ayet ile Furkan suresi otuz ikinci ayet ve ayrıca Ala suresi altıncı ayette Kur'an'ın peygamberimizin vahiy yoluyla kalbine indirilip işlendiğini ve bir daha unutmayacağını bildiriyor. Keza Peygamberimiz tüm ayetleri indiği andan itibaren ezberlemiştir. Keza bununla ilgili olarak Peygamberimiz tüm ayetleri indiği andan itibaren ezberlemiştir ve hiçbirini de unutmamıştır. Bakara suresi doksan yedinci ayetinde Cebrail'in Kur'an'ı peygamberin kalbine indirdiği yazılmıştır. Bilim ise bilginlerin ve hafızanın beyinde saklandığını söylemekteydi. Arkadaşlar, tüm vücudun düşündüğü, hatırladığı, hissettiği, kasların ve sinirlerin birer hafızası olduğu, her hücrenin kendi zekası olduğu bilimsel tespiti bize Nur suresi yirmi dördüncü ayette hesap günü hafızası ve zekası olan vücuttaki hücrelerin uzuvları ile dile geleceğini şöyle bildirmektedir. Gün gelecek, dilleri, elleri ve ayakları yapmış oldukları bütün kötülükleri tek tek bildirerek aleyhlerinde şahitlik edecektir. Kalbimizin değişen ritmini etkileyen en güçlü faktörlerden birinin duygularımız olduğunu göstermesiyle ilgili olarak kalp ritminin izlendiği monitörde kalp atış grafiğimizde sürekli Arapça Hu harfi el yazısı şeklinde inişli çıkışlı gözlemlenir. Ne vakit kalp durduğunda insan eksi olur ve ekranda düz çizgi görülür.
Nefes alışverişimizde bile hu sesimiz çıkar. Yani bir bakıma tüm vücudumuz doğumdan ölüme kadar hu çeker. Arapça Allah yazısındaki hani Allahu arkamda göreceğiniz gibi birinci elif harfini silseniz lehu kalır. O da Allah'ın ismidir. Lehu'nun L'sini de silseniz hu kalır. O da Allah'ın ismidir. Dua edenlerde psikolojik iyileşme görülmüş ve beyin kalp tutarlılığı kanıtlandığını Peygamberimizin şu sözüyle pekiştirelim. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Benim kalbimi dinin üzere sabit kıl şeklinde dua ederdi. Sonuç olarak Kur'an'ın yüz elli altı ayette kalpten boşuna bahsetmediğini idrak etmiş bulunuyoruz. Kalple ilgili birkaç hadisten bahsedelim. Kalplerinizi yumuşaklığa alıştırın. Çok tefekkür edin ve Allah'ın korkusundan çok ağlayın. Kalpler dört kısımdır. İçinde iman olup da Kur'an olmayan, içinde hem iman olan hem de Kur'an, içinde Kur'an olup da iman olmayan, içinde ne Kur'an olan ne de iman. Hiç şüphesiz müminin gücü kalbindedir. Görmez misiniz o bedeni zayıf ve cismin naif olduğu halde geceleri ibadetle ve gündüzleri oruçla geçirir. Allah bir kulu severse ona selametli bir kalp ve düzgün bir ahlak nasip eder. Vücutta bir et parçası vardır. O temizse tüm vücut temizdir. Kirliyse tüm vücut kirlidir. İşte o et parçası kalptir. Üç büyük dine göre kalp sevgi ve merhameti simgeliyor. Yahudi, Hristiyan ve Müslüman teolojisinde kalbin aynı anlam ve kavramları sembolleştirildiği görülmektedir. Tevrat'ta kalpten yüz doksan defa bahsedilmektedir. Hristiyanlık ve Müslümanlıkta kalp, Tanrı sevgisinin yeri ve ebedi mutluluğun aracı olarak nitelendirilmiştir. Tevrat ve İncil'de beyin sözcüğü ayetlerde geçmez. Kalbimizi okşayan ve beynimizi yakan birkaç sözden bahsedelim ve konuyu bu şekilde kapatalım. Kalp her zaman sevginin sembolü olmuştur. Çünkü sevdiklerimizi gördüğümüzde kalbimizin hızlı ve güçlü atması, ona tepki vermesi, aşkın kalbimizde yer aldığına olan inancı güçlendirmiştir. Bu da kalbi vücuttaki sevgi merkezi haline getirmiştir. Kalp boşsa beynin bir anlamı yoktur. Kalpleriyle sevenler kalpleriyle konuşurlar. Allah'tan ve kalpten umut kesilmez. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.